Bugün sizlere mikropları ve zararlarını anlatacağım. Mikroplar... E...
Babişko, iyi çalıştın değil mi? İyi ezberledin mi?
Merak etme, dersime iyi çalıştım. Güzel bir konuşma olacak.
Zeytin, Zeytin nerede?
Hop! <laughs> Zeytin geliyor. Hop!
Aa.
Hoppa! Günaydın.
Günaydın Zeytin.
Aa, limon ne bu hal? Süs püs, saç baş.
Sunuculuk yapacağım. Tabii ki süslenmem gerek. Her şey hazır. Değil mi Babişko?
Sen hiç merak etme.
Evet.
Bugün okulun en popüler kızı sen olacaksın.
Ya.
Popüler mi?
Aa, aa, aa!
<laughs> Popüler.
Yapmasana Zeytin.
Sen. <laughs>
Hadi Babişko, gidelim artık.
Biraz sakin olur musun Limoncuğum?
Endişelenme, her şey kontrol altında.
Ama ya bir şeyler ters giderse?
Ne ters gidebilir ki?
Eyvah! Hıçkırık tuttu.
Geçer ama birazdan. Hıçkırıktan ne olur?
Geçmez. Benim hıçkırığım üç gün geçmez. Bir seferinde sıcak çorba kafama geçmişti.
Aa, bak onu ben de hatırlıyorum.
Bir seferinde de sevgililer gününde, bir seferinde de dondurma, dondum.
Ay.
Eyvah! Rezil olacağım bütün okula. Rezil olacağım. Bakıyorum çok eğleniyorsun Zeytin. Halbuki ben okula rezil olacağım.
Tamam, ben şimdi hallederim.
Aa!
Sunucu sen misin?
Evet sunucuyum. Ne olmuş yani?
Çok komikmiş.
Korkuyorum çıt çıt, çok korkuyorum.
Ne yapacağız Zeytin? Baksana Babişko bile korkuyor artık.
Bence yeteri kadar korkmuyor. Hıçkırığı korku geçirir. Ve Babişko korkmalı.
Ha? Evet, Babişko korkmalı. Ay, ama çok da korkmamalı.
Ne yapmalı? Ne yapmalı?
Buldum, kostüm deposu.
Hı? Hı? Ay!
Ne yapacağız? Çıt çıt kızı bütün okula rezil edeceğim.
Bir sakin ol. Sen ezberlemeye devam et. Ben sana bir çay getireyim.
Aa, bu da nereden çıktı şimdi ya?
Hı?
Oo, neler oluyor?
Hı. <laughs>
Amanın yahu.
Hop.
Ha? Siz miydiniz yahu? Ben de korkudan küçük dilimi yutacaktım az daha.
Aa, Babişko'nun hıçkırığı gitmiş.
Hı? Ha, evet evet gitmiş.
<laughs> Yaşasın, yaşasın.
Harika!
<laughs> Korksun
Hıçkırık kesildi.
Korksun bizden hıçkırıklar.
bizden hıçkırıklar, korksun bizden tüm mikroplar.
Korksun bizden tüm mikroplar.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyordu Zeytin? Hop hop mikrop, kop mikrop. Hop hop mikrop, kop mikrop.
Hop hop mikrop, hop mikrop,
Mikrop.
Krop, mikrop.
hop hop mikrop.
O eyvah. Oo.
Ha?
Aa.
Eyvah, geliyorlar. Mahvoldum ben. Ne yapacağım, ne yapacağım?
Sızlanmayı bırak limon. Ne o öyle prenses gibi?
Prenses mi? Buldum. Geçen seneki Prenses Canavara Karşı tiyatrosunu hatırlasana. <laughs>
Nasılım ama?
Çok korkunç oldun Zeytin. Babişko bu defa kesin korkacak. Hadi gidelim.
Hı hı.
Ah sen ne komiksin Zeytin. Ee, hıçkırık geçsin diye kılık değiştirip mikrop mu ol?
Ama ben canavarım, mikrop değilim ki.
Basbayağı bir mikrop olmuşsun Zeytin. Üstelik de çok komik bir mikropsun. <laughs>
Ama ne yazık ki bu mikro da işe yaramadı.
Hmm.
Limonu rezil edeceğim okula. Kızıma layık olamayacağım.
Ama ama sen dünyanın en komik hıçkıran babişkosusun. Sen bir hıçkırdın mı bütün mikropları korkutursun.
Hmm.
Hey, hop hop mikrop, kop mikrop.
Buldum.
Ne yapacağız?
Sen de Babişko'yla sahneye çıkıyorsun Zeytin.
Nasıl? Niye ki?
Sağ olun, sağ olun. Bu akşam bizlere mikropları anlatmak üzere bir gönüllü sağlıkçı var aramızda. Şimdi alkışlarınızla konuşmacımız Babişko. Ve şimdi de karşınızda mikrobumuz Hıç.
Bugün sizlere ları anlatacağım. Lar bizleri hasta etmek için uygun zamanı kollarlar. Mikrobumuz vücuda girer ve sinsi sinsi dolaşır.
Hop hop mikrop, hop mikrop.
Ama bağışıklık sistemimizi güçlendirirsek, aşılarımızı zamanında olursak,
Oo. Hı hı.
hıçkı vücudumuzdan zehri atarız. Evet, gecemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs> Gagayı şöyle yapayım. Hmm, gözü de böyle. <laughs> Aa, hı? Aa, of, olmuyor.
Hı? Ne oldu ki? Ne olmuyor?
Okul projesi için kuş resmi çizmem lazım. Ama çizemiyorum.
Ne var ki bunda? Ben sana poz vereyim, işte böyle çiz. Sonra da böyle. Bir de böyle. Bu kadar.
Dalga geçme babişko. Hem benim anne kuş çizmem lazım. Çünkü bu anneler günü proje ödevi.
Ha? Oh.
Konumuz da doğada annelik.
Ha.
Seni çizemem.
Hı hı.
O zaman beni çiz. Yaparsın sen kızım, yaparsın.
Of, yapamıyorum, çizemiyorum işte.
Ezbere olmaz. Gerçekçi olması için gözlem yapman lazım.
Hı? Tabii ya. Fotoğraf çekeyim, sonra da aynını çizeyim. Hadi uçtum.
Oh.
Aa, limon?
bin iki yüz bir, bin iki yüz iki, bin iki yüz üç, bin iki yüz dört, bin iki yüz beş, bin iki yüz altı, bin iki yüz yedi, bin iki yüz sekiz.
Zeytin, ne yapıyorsun?
Ha, rekor kırıyorum. Bak kayıt da ediyorum. İnanmayanlar için.
Okul projesi için top mu sektireceksin yani Zeytin?
bin iki yüz dokuz, bin iki yüz on, ay bin iki yüz yirmi.
Bu mu büyük buluşun?
Aklımı karıştırdın Limon. Ne? Okul projesi mi?
Evet, Anneler Günü projesi. Doğada annelik. Hatırlamıyor musun?
Hmm.
Öğretmen geçen gün söyledi ya.
Hmm.
Ama tabii sen benim kafama silgi atmakla meşguldün.
Hmm. Mahvoldum. Ne projesi yapacağım şimdi ben? Of!
Hmm. Zeytin, bak bak. Gördün mü anne kuş? Hem de yumurtaları var.
Hı?
Çok uzak.
Hmm.
Hı? Yine çok uzak. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Of! Tamam, bana bırak. Ben çekerim.
Hı?
Bunun işe yarayacağından emin misin Zeytin?
Herhalde yani akıllım. Kamera hazır. Şimdi sana şahane kuş videosu çekeceğim. Bu iyiliğimi de unutma.
Ay, ay dikkat. Ay, aa! Ay dikkat et. Aa? Ay Zeytin, Zeytin. Aa!
Bu sefer kesin olacak. <laughs> Kamerayı yine videoya ayarladım. Yukarıdayken kendiliğinden çekecek.
Eminsin değil mi Zeytin?
Herhalde yani. Hırs yaptım artık. Bu artık bir onur meselesi. Of! Nerede ya bu kuş? Ha?
Hı?
O, oy. Ha? Ay, kaç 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 kaç.
Aa, aa.
Oh, ay.
Hiçbir şey çekebilmiş mi? Of, yine olmamış.
Bu sefer olacak. O kuşun fotoğrafını çekeceğim. Çekmezsen bana da zeytin demesinler. Daha yükseğe. Daha yükseğe.
Ha? Ha?
Yumurta çatladı. Çektim.
Hey, <laughs> yaşasın.
Çektim.
<laughs> Ha?
Yavru kuş çıktı.
<laughs>
Onu da çektim.
Yaşa Zeytin.
Oy. Oy.
Ha? Ha? Oh. Oley! Müthiş pozlar çekmişsin Zeytin. Projemi kurtardın.
En iyi arkadaşımsın.
Aa!
Hmm. Eh. Hmm. Hmm. Hmm.
<laughs> Ay kızım ne güzel resim çiziyor.
Hı? Leonardo da Vinci sanki.
Sen dalga geç daha.
<laughs>
Ressam annesi olacağım, ressam. En güzel anneler günü hediyesi bu.
Ben ne yapacağım şimdi? Ha, kameram, kameram nerede? Aa, aa, açık unutmuşum bunca zaman. Ay, kaç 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 kaç. Ha, buldum. Projemi buldum.
Çak.
Ay ne yetenekli çocuklarımız var. Biri ressam, biri yönetmen.
Ay cidden çok güzeller. Ne güzel bir anneler günü hediyesi.
Çocuklar, cidden harika olmuş projeleriniz.
Hı?
Limon'un sergisi ve Zeytin'in video
Yuppi.
Ha?
projesi.
Tata.
<laughs> Bir anne kuşu kızdırmanın bedeli.
Neydi adı? Bu anne kuş ikinize de oldukça yardımcı olmuş gibi. Bence bir ödülü hak ediyor.
<laughs>
O işi ben hallettim öğretmenim. <laughs>